Hangi dolabı?
Gösterdik ya.
Evet, o dolabı acaba hangi renk masa olur? Beyaz olmaz gibi ona.
Sandalyeleri değişik.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bizler mobilya bakmaya geldik. Hep söylüyordum ya, sandalye, masa istiyorum, sandalye, masa. Çıktık arkadaşlar dışarı, birazcık bakalım dedik. Ama yemek odasına sandalye, masa, bir de kaloriferin önüne dolap istiyorum. Dolap bulduk, hoşumuza giden bir tane komple o duvarı kaplayacak şekilde ama evde duvarı ölçmeden geldik. Benim göz kararımca baktığımız dolap tam çuk diye oturacak oraya. Ama İbo da diyor ki ne? Büyük gelir, küçük gelir. Ben de resim çektim. Şey yapacağım. Evde bakacağım arkadaşlar. Bakayım olursa onu alacağız o dolabı. Ama o dolaba da tabii ki şey lazım, masa. İbo bulmuş, bakalım bir.
Masa da şu.
İşte benim dediğim masa o. İbo.
Ya.
O işte. 600 euro. Ben 500 dedim ama 600 euroydu. Eğer bu masayı alırsak o dolap buna olmaz. Bence bunu alalım. Bak masa büyüyor, küçülüyor. Ayak kısmına bak, ayağı nasıl?
Spor giyiyor.
<laughs> İbo kendi ayağını diyor ya. Şu masanın ayağı da farklıymış.
Bu da güzel.
Ama ayağı değişik.
Ya.
Aa, niye böyle yapmışlar? Tövbe yarabbim. Ya da bana mı öyle gözüküyor? Ha. Aşağıdan öyle gözüküyormuş arkadaşlar. İkisi de aynı.
Ist auch schön.
Ya o ne kadar fiyatı? 200. Ama toplanmıyor.
Ama ne?
Böyle büyük kalacak, uzun.
Ama
Ama bence şu. Ama bunda fiyatı güzel ama bunun üstü şeyi bu. Cam ve Hochglanz.
o çabuk kırılır diye gibisine de korkuyorum. Çekiliyor ya.
Bu da çabuk kırılır bir şey düştü mü üzerine ve
Ha, o kırılmaz mı?
yani bu kırılmaz. <laughs> Bu kırılmaz değil mi arkadaşlar? Ama ben bunu diyorum. Ama tabii fiyatı yani bu 600, o 200. Neyse bakacağız daha. Ama eğer beyaz alırsak arkadaşlar, bizim gördüğümüz dolap şu renk Hochglanz, yani parlak. Yani bu beyaz masa da olur mu? İbo? O dolap rengine bu beyaz masa olur mu?
Beyazına. Buna niye o sandalyeleri?
Yani ona bakarak da evet sandalyeleri koymuşlar. Bence güzel olur diye düşünüyorum ama.
Evet, bu da güzel. Bu da çok hoş. Ay, renk olarak da çok güzel ama
Yere bir tane kompostu koyarız biz de.
işte bak buralar aşındı bile.
Ya işte o var. Benim sinirlerim
Çatalı kaşığı değdirdin mi yarın bir gün torun torbalı olacak. Küt pat. Bir çataldı, tabaktı. İşte alırken de düşünmemiz lazım bir şeyleri. Arkadaşlar hani bir kere alınıyor. İkide bir de değiştiremiyorsun çünkü dünyanın parası. Fiyatları görüyoruz. Bu 360 ama dar.
Onu düz al, daha sağlıklı.
Bilmiyorum. Benim aklım diğerinde kaldı. Üzeri parlak olduğu için, cam olduğu için daha kullanışlı geliyor bana.
Bir de bu araya bakarız.
Olur. Zaten o dolabın resmini çektim beni bu.
Renk olarak da mı?
Renk olarak çekmedim de renk aklımda da şey bakarız.
Okay.
Rengi bu renkti işte bu dolap. Ama parlaktı. Hochglanz. Ben de böyle halıları çok seviyorum. Böyle kar gibi ya, yumuşacık. Çok seviyorum.
Nice.
Bakın.
Şuraya baksana.
Evet, bu çok güzel o.
Allah benim hoşuma gidiyor.
270. Vallahi çok güzel. Tövbe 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 vallahi dedim ya. Tövbe tövbe estağfurullah.
Güzel nostalji.
Ben sevmiyorum öyle halıları.
Ben de sevmiyorum. Mouse'dan yaptım zaten.
Ya ben düz düz renk. Bak o güzel, bak o elinde. İvo. Ben düz renk seviyorum. Bak mesela şu. Şu bak.
Öyle halı da ben sevmiyorum.
Hemen baksana ne kadar güzel ama.
Nein. Ya. Çocukken bana küfür.
Pofidik pofidik.
Hallo.
Ay arkadaşlar. Yemek odasına bir de şöyle duvara şunlardan panel mi diyorlar?
Burada bak daha uygun.
Öyle mi?
Öbür tarafta tanesini 100 liraya gördüm. Burada 60 lira. Mach die dann fest.
Bak şu aşağıdakiler uzun gibi, onlar daha şöyle uzun uzun alıp bence daha mı uygun oluyor?
İşte diyorum ya ondan.
60 TL, 60 euro tek uzunu.
Öbür tarafta 100 liraydı.
Bu da 13 euro bir karesi.
Ama bak bunu böyle tersine de koyabiliyorsun onlar gibi. Bunun duvar kaç metre lan?
Şunun gibi.
2 metre uzunluğu var mı? Wie befestigt
Oraya ben işte halıyı göz önüne getir. 3 metre halı koyuyorum oraya. 3.10, 3.20 var orası.
2.90'lık halı koyuyorsun.
Hı hı. Ama aşağıda ve yukarıda boşluklar da kalıyor İbo. Onu da hesap edeceksin.
Şu.
Hı?
Ama nasıl onu tutuşturacağım? Tutturacağım, tutuşturacağım diyor.
Herhalde puzzle gibi birbirine mi geçiriliyor?
Na, yapıştırma mı, vidalama mı? Yapıştırma değil.
Hı. Sorabiliriz. Burada yazmıyor mu?
Ya da arkasına ufak bir damlama silikon koyacaksın. Tık tık tık.
Daha sabit olur.
Çıkarken de o kadar sorun olur.
Arkası nasıl? Arkasına bir bakayım.
Bez.
Bilmiyorum, hiçbir bilgim yok.
Bak bunlar da yere muşamba. Yapıştırıyorsun.
Selbstkleben diyor. Aa evet. Aa, ama Marley gibi bir şey. Eskiden Marley'ler vardı ya. Güzel. Şu siyahı çok şeydir. Şu renk güzel.
Girişe falan.
Mutfağı da güzel olur biliyor musun İbo? Şu da bak fayans. Şey fayans değil, mermer. Mermer desenli.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Böyle bakıyoruz bakıyoruz. Hiçbir şey almadan eve gideceğiz. Onu söyleyeyim. Çünkü duvarları ölçmeden geldik. Ben nasıl ölçüyorum kafadan? Yere oraya büyük halı seriyorum ya. 2 metre 90 santime 3 metre halı yemek odasına sığıyor. Onu göz önüne getirerek hesap ediyorum. Bakalım inşallah bir şeyler bulup alıp geri eve gideriz. Boş gelmemiş oluruz bari. Neyse İbo soruyor bakalım o duvar şeyleri nasıl olacak diye, nasıl yapışıyor diye. Şu halılar da güzel ama bunlar şey arkadaşlar, ip. O yüzden kirlendi mi açılmıyor, silindi mi gitmiyor. Bunların ipek gibi olanları var. Onlar güzel. Şu ilk girişte gösterdiklerim. Bunlar işte zor. Halılar bir sürü. Hı. Evet.
Ya diyor siyah vidalarla tutturursun.
Ha, öyle ekstradan.
Siyah vida alacağız, dubelleyeceğiz duvara. Ya da diyor yapıştırırsın diyor. O da diyor vida diyor daha çok tercih ederim.
Allah Allah.
Bunlar da
Onlar da mı oraya vidalamışlar şunları?
onlara bakma sen, onları tutturuyor, çıkartıyor. Onların arkası şey olur.
Bir de kenarına da led yapmışlar, görüyor musun?
Ya. Sen onlara bakma, duvarlar odundan olsa sen de mi vidalı tırtıktık? Bizim duvarlar odun değil. Bunlar dedi yapıştı mı dedi çıkmaz, korkmana gerek yok.
Tamam da hadi evden çıktığımızı düşün. Bunları nasıl sökeceğiz?
O da var.
Buradaki ev sahipler ne koyduysanız alın eşyanızı diyorlar. Bir ampul bile bize aitse ampulü bile çıkarın diyorlar.
Vallahi olabilir. Hakikaten buradan ufak bir tane yuvarlak şey alabilir kendisine. Neydi o? Şunlar. Halı.
Bak muşambalar da var İbo burada. Şu siyah var ya ortada, mutfak için çok güzel o, biliyor musun?
Şu mu?
Ortadaki.
Stimmt. Bunu yapmak için var ya.
Efendim?
Masa ne var ne yok hepsini çıkarman lazım.
Aynen. Boş ver gel.
Ama şeyler aklıma yattı ama yapıştırıyorsun.
İşte geri sökmesi var bir de onları.
Sen ufak halı alacak mı kendisini yuvarlak?
Bilmiyorum İbo. Gelip kendi baksın nereye istiyorsa. Frischhaltefolie değil mi bu?
Einpackfolie ya. Çok belli etme, kızarlar belki.
Ben de kamerayı kendime çeviririm.
Boyalar ucuzlaştılar.
Var boyamız ama. Boya var evde. Aldık ya, duruyor.
Ya duvara ölçüp alalım mı?
Hı? Ne alacağız?
O şeyde yapıştıralım. O çıksın bir de alayalım.
Sen nasıl istiyorsan.
Vallahi benim aklıma yattı.
Olur.
Buradan asansör o taraftaydı mı?
Hı.
Şu beyaz olacak. Çok güzel olurdu.
Hı. İkinci kata geldik. Koltuk kısmı.
Masa bakıyoruz da. Burada esnaf var.
Ay, şu masa çok büyük, değil mi?
Nein, ne?
He, bakarım. Bak şunlar güzel. Ama bizim eve olmaz çünkü gold detayları var.
Ja, Gold. Tamam. Nicht mein Geschmack.
Var mı orada, geleyim mi?
Dönüyor nein. Dört köşe dört dönüyor bir de.
Hmm.
Şu hoşuma gitti o da ama fiyatı çok yüksek.
Şu iyiymiş bak, yemek masası da oluyor bu. Fiyatı görüyor musun?
Ya. Ama hier kannst du auch hochpumpen. Eskiden bilirler Türk evlerimizde böyle bir şey vardı. Böyle yukarı kaldırım çeviriyordun onu böyle.
Şu da benziyor ona bu.
Ya işte öyle pompalıyor yukarıya doğru.
Neyse ben biraz oturayım arkadaşlar. Yoruldum. Nerede oturayım? Güzel bir koltuk seçeyim kendime. Şurası rahat gibi gözüküyor.
Olmazsa sık sık olursa oraya bakarız.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Hı. Çok mu da?
Her şey çok pahalı. <laughs> Sanki yine ben evde eskilerle kalacağım. Yani bir yatak odası değil pardon. Bir yemek odası size 1000 lira. Belki de daha fazla. 1000 euroya çıkıyor. <coughs> Affedersiniz. Boğazım kurudu. Çok sıcak burası. Bir de şey, istediğim masa 600 lira. Sandalyelerin tanesi 100 lira. 6 tane sandalye 600 lira etti 1200. Onun yanına dolap falan istiyorum. Kaloriferin önüne.
Bak şöyle bir şey alsak. Televizyon üstüne koydum.
Artık hesap edin arkadaşlar. Çok pahalı. Sanki geldiğim gibi geri çıkacağım. İbo da şurada gösteriyor ama hangisi İbo şu? Ha.
Şuradan yanına da bunu koysak oturma odasına.
Fiyat nasıl ama?
400, 500.
Ya.
Ona göre de güzel bir tane masa var.
Aynen.
Ama bir masa için dolapları değiştiriyor ben.
Evet doğru söylüyorsun. Biraz dinleneyim. Ben de bakarım. Hadi o aşağıdaki dolap hoşuma gitti arkadaşlar ama 500 euroydu. Dolap güzel ama rengi nasıl anlatayım? Kurşun rengi. Kapalı bir renkti. Tamam güzel olur ama ona beyaz renk olur mu? Beyaz masa. Bilemedim, onu düşünüyorum. Ya da hepsini tekrardan beyaz düşüneceğiz. Masası, dolapları hepsi beyaz olacak. Bilemedim. Kararsız kaldık şu an.
Ben biraz daha oturayım. Burası iyiymiş, rahat. Siyah olan mı?
Bu adam kim biliyor musun? Bizim karşıdaki komşunun kocası.
Ne bileyim.
Hani analı kızlı yaşıyorlar.
He? Okey.
İyi.
Siyah asil renk ya. Güzel duruyor. Açıl susam, açıl. Evet, Poco'dan çıktık yola bakalım. Eve mi gidiyoruz?
Ne?
Nereye?
XXL Lutz.
Burada mı o da?
Eski SV Philip. Burası seni de çıkar işte. Saat 4 oldu bile. Allah ya Rabbi şükür. Zu verkaufen.
Evet, şimdi satılık evlere bakıyoruz <laughs> arkadaşlar. Satılık ev, masa, mobilya ne gerekiyorsa biz yeni eve taşınacağız herhalde.
Yok, taşınmak değil ya, öyle işte.
Evet ama güzel bak, buranın ağaçları, çiçekleri çok güzel, baksana.
Vakit geçirmek için.
Evet.
Hem bakıyorsun hem geziyorsun.
Ne oldu şimdi, ne karar aldık biz masayla dolap?
Valla bulduğum yerde hoşuma gittiğini tak diye alacağım.
Sandalye.
İlk önce şu duvarlarımı bitireyim. Ama almam lazım.
Aynen.
Hangisi hoşumuza gidiyor ona göre.
Aynen.
Neyse, can sağlığı olsun. Evet, biz yine araba bakmaya geldik arkadaşlar.
Ya niye gene geldik?
Geçen de gelmiştik ya.
Allah Allah.
Biz bir arabalara bakalım.
Yerinde duruyorlar mı hepsi?
Evet. Siz de videoma beğeni bırakmayı unutmayın.
Dur daha gelmişken kendi iş yerime de geleyim.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendi iş yerin mi?
Bizim iş yeriydi burası, satıldıydı ya.
Ha.
Çalıştığım iş yerin ikinci şeyiydi.
Ha, anladım. Kolu.
Ya.
Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir başka yeni videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere. İnşallah masa ve <laughs> sandalye, dolap aldığımızda da tekrardan böyle bir video paylaşırım arkadaşlar. Allah, aynen.
Olmaz diye bir şey yok.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Gölge her yer, güneş görüyor musun? Gölge de yok.
Ne kadar güzel.